Selam dostlar, bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle farz edelim Windows 10 kurdunuz, bir ay kullandınız, bir ay sonra Windows 10 ya da Windows 11'iniz sağ alt köşede Windows'u etkinleştir uyarısı vermeye başladı. Bunu resmi olarak nasıl kaldırabileceğimizi, Windows'un içerisinde nasıl kaldırabileceğimizi göstereceğim. Ben de öyle bir sorun yok şu an. Benim ürün anahtarım etkinleşmiş, etkin durumda. O yüzden size bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Arkadaşlar isterseniz buradan başlatı tıklayıp buradan PowerShell yazabilirsiniz. Yazalım hemen. PowerShell burada bakın. Bunu sağ tıklayıp yönetici olarak da çalıştırabilirsiniz. İsterseniz de daha kısa yol olarak Windows ve de X tuşuyla Windows X ile şu şekil gelenlerden PowerShell yöneticiyi direkt tıklayabilirsiniz. Burası daha basittir. Bu ekranı açıyorsunuz. Buraya şu kodu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben kodu videonun alt kısmına da bırakacağım. Oradan da yapabilirsiniz. Herhangi bir güvenlik açığı vesaire muhabbeti yok. Resmi yollarla kapatmış oluyorsunuz bunu. Sadece uyarıyı kapatmak aslında bu. SLMGR yazdık. Boşluk bıraktık. Bir çizgi koyduk. Buraya da rearm yazdık ve de Enter'a bastık arkadaşlar. Artık uyarıdan kurtulmuş oluyoruz. Hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoma nokta dahi olsa yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ve en önemlisi de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.